Belçika'da bir hayır kurumu kanserle mücadele eden hastalara moral vermek için ilginç bir yönteme başvurdu. Hastalardan makyaj yapılırken gözlerini kapatmaları istendi. Kanser hastaları gözlerini açtıklarında aynada gördükleri karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler. O anlar fotoğraf kareleriyle de ölümsüzleşti.
Ça fait 2 ans et demi que je suis dans la maladie. Et le problème, c'est que je ne suis pas guérissable. Donc ça, c'est dur à accepter.
Onlar modern çağın en tehlikeli hastalıklarından biriyle, kanserle mücadele ediyor.
Ça a commencé l'année passée au mois d'octobre, quand les résultats sont tombés. Donc j'ai fait un
Kanser tedavisinde moral en az ilaç kadar önemli. Belçika'da bir hayır kurumu, ülkedeki bazı kanser hastalarına moral vermek için gerçekten de gülümseten bir yola başvurdu. 20 kanser hastası stüdyoya davet edildi. Makyaj yaparken gözlerini kapatmaları istendi. Olacaklardan haberleri yoktu. Saçları, makyajları yapılırken hiçbiri gözünü açmadı. Onlar hazırlanırken aynanın ardında hazırlanan biri daha vardı. Az sonra kanser hastalarının tepkilerini ölümsüzleştirecek olan fotoğrafçı. Ve o an geldi. Hastalar gözlerini açtıklarında kendilerini hiç ummadıkları şekilde görünce şaşkınlıklarını gizleyemedi. Gözlerindeki bir anlık mutluluk her şeye değerdi. Onlar bir anlığına da olsa hastalıklarını unutmuşlardı. Ama daha bitmemişti. Önce sergi, sonra kitap oldular. Bundan daha büyük bir mutluluk olamazdı.